Şu an ders için geldik buraya. Bu sandalye tekniğini işleyeceğiz. Karşımda çok sevdiğim arkadaşım.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Ne yapıyorsunuz?
Ee, zamanın gelmesini bekliyorum. Saat başı fotoğraf grubuna fotoğraf atmak için.
Peki sadece saat başı fotoğraf grubuna foto...
En son çarşamba
Merhabalar Merve, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz?
Ee, Zeliha Hoca'nın dersine geldim. Aslında dersin ikide olacağı söylendi ama aniden saat bire çekti. O yüzden şu an çoğu kişi evden çıkmamış durumda. Leyla evden yeni çıkmış. Leyla derse gelemiyor. Rövşen yemek yiyor.
<laughs>
Rövşen yemek yiyor. Yemiyor. Biz boş sandalye tekne mi yapacağız?
Evet, evet baş.
Kim yapacak? Kim yapacak?
Ben yapacağım.
Siz yapacaksınız.
Evet, ben yapacağım.
Siz. Mehmet Küçük.
Evet, ben.
Ee, bu fikir nereden ortaya çıktı acaba?
Şu an ben karar verdim. Ben, ben çıkacağım tahtaya.
Benim böyle bir bilgim yoktu.
Ben, ben teorik olarak anlattım zaten. Çok iyi biliyorum, tamam mı? Oturunuz lütfen yerinize. Yanımdan bizim sınıftan birkaç kız geçti ve şunu dediler. Boş sandalye tekniğini mi işleyeceğiz? Benim yarım kalan işim yok ki dediler. Dünyadaki hiçbir insanın yoktur ki bir işi yarım kal...
Ses na- nasıl oluyor?
Bilmem nasıl.
Ha, orada şey oluyor. Ses, ses ki. Ha, buradan ses yankı yap.
Merhabalar.
Merhabalar. Tüm dünyaya duyuracaksın.
Nasılsınız?
İyiyim.
Tüm dünyaya bir şey söyleme şansım var şu an.
Tabii ki de var.
Tüm dünyaya, tüm dünyaya ne diyeceğimi hiç düşünmemişim bu zamana kadar. Tüm dünyaya şunu söylemek istiyorum ki.
İyiyim.
İnsan olarak ne kadar iyisin?
Ben bir budalayım. <laughs>
Budala bitmiş.
Vallahi doğru. Biraz yoruldum. Çok yapboz parçaları bir tarafa dağılmıştı, biri bir tarafa dağılmıştı. Daha yedi yüzüncü son sayfalara kadar toplanmamıştı. Çok sıktı beni bu ama öyle bir finalle bitirdik. Yani bu adam çok büyük bir adam ya. Yine büyüklüğünü gösterdi. Helal olsun.
Peki e, sıradaki hedefiniz nedir? Ha?
Sıra, sıradaki hedefim şöyle.
Çünkü öyle.
Bugün boş sandalye tekniği uygulanacakmış. Daha öncesinde siz sınıfı bu konu hakkında bilgilendirmiştiniz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hoca birisini kaldıracakmış. O kaldırdığı kişi de ben olacağım. Çekiyorum şu an. Biri size göt dese ne yapardınız? Göt. Mikrofonumu düşürdüm. Kırıldı. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Yani bari bir tane bir YouTube'a video yükleseydim de öyle kırılsaydı. Kim nazar değdirdi bilmiyorum. Ama benim, benim kötülüğümü isteyen insanlar neden bunu yapıyorsunuz da yani? Ben ne yaptım da yani size? Niye nazar değdirdiniz de? Karakterlerin kilidi açıldı. Merhaba Alperen, nasılsınız?
Oo. Ben de düşünüyorum bundan. İyiyim, sen nasılsın?
Ben çok harikayım. Nasıl, ne yapıyorsun?
Güzel şey, sinema bileti alıyorum.
Hangi sinemaya yoksa yan yana mı?
Evet.
Çok güzel filmdir. İzlemenizi tavsiye ederim.
İzledin mi?
Bilemem. Ver bakalım. Ha, sevme. Doğru.
Merhaba Mehmet.
Yan yana film hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. Uzun süredir bekliyordum. Uzun süredir bekliyordum. on dördüne gidecektik ama gidemedik bu çalıştığı için.
Bu hep çalışıyor galiba.
Evet ya, maalesef. Ekmek parası. Ekmek parası. Para yetiştiremiyor.
Ne okuyordunuz?
Hukuk okuyorum maalesef.
Hukuka devam zorunluluğu gelmiş.
<laughs> e, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Geldi. Ee, kalmayacağını düşünüyorum. Yine kalkacak. Saçmalıyorlar çünkü. Hukukta devam zorunlu olamaz.
Bana burs çıkmıştı yaklaşık bir e, yirmi gün önce. Fakat bursumun kartı kabul olsa da bana gelmedi kart. Apayrı bir şekilde hesabımda da para gözükmüyor. Benim altı bin liram yok. Bugün yattı. E-Devletimde her yerde gözüküyor ama param yok. Param nerede? Bu yeni karakterler bunlar. Yeni açıldılar. Bugün açıldı bunlar. <laughs> Alperen'le Elif.
Ee, telefona nasıl geçiyor kaydettiğin ses?
Telefona nasıl geçiyor?
Bunu telefona takıyorsun, bu ve bu birbirine bağlantılı oluyor. <laughs> İç içe geçiyor. Aile.
Vallahi anlamadım bak, yemin ederim.
Otomatik videoda şu an.
Bunun burada olmasa bundan mı alıyor? Sesi bu mu alıyor?
O alır. Elinle kapatma.
Oğlum o zaman nasıl şey olacak?
Şu an arkadaşlar maden suyu almaya gidiyoruz. Yeni karakterin kilidi açıldı. Bedirhan. Bugün sabah Alperen ve Elif'in kilidi açıldı. Şimdi de Bedirhan'ın karakterinin kilidi açıldı. Allah izin verirse haftaya Adem Baba gelecek. Maden suyumuz yok arkadaşlar. Maden suyu alamıyoruz. Hıp hızlı A yüz bir akacak. Hadi gidelim. Buradan da A yüz bir yani eğer isterse sponsoru olabilirim. Haberi olsun yani. Çerezler. Çerez tier list, evet. İlk beş. Badem hangilerdedir?
iki.
Fındık.
üç.
Kajun.
Kaju olabilir mi?
Kaju kaju. Ne bileyim amınım kaju.
<laughs> Kajun bir baharat. Kaju ee, bir.
Antep fıstığı. dört. <laughs> Bir de <laughs> leblebi.
Leblebi.
Evet, leblebi de bir şey koydu.
Aynen. O on numara liste, hiç pişman değilim.
Arkadaşlar Antep fıstığını sevdiğinizi biliyorum. O yüzden yorumlarda buluşalım, tartışma yap. Arkadaşlar A yüz bir'de de maden suyu yokmuş. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Oldu mu? İki seçeneğimiz var. Ceysu ve Atlantis. Ee, Ceysu Antalya'dan geliyor. Atlantis Kayseri'den geliyor. Hangisini almalıyız?
Bence Antalya Ceysu. Atlantis'in anlamı. Kayseri ile Atlantis'in alakasızlık ne kadar <laughs> yani abi. Kayseriler benim izleyicilerim. Canım Kayseri arkadaşlarım. Lütfen beni zorbalamayın. Beni linçlemeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi eşit seviyorum. Aman Allah'ım. Merhabalar Emir Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Vallahi gidiyordum yolda, gördüm sizi. Nasıl gidiyor hayat efendim?
Evet, güzel gidiyor. Bu aralar memnunuz.
Oturabilir miyim? Teşekkür. Öyle.
Yemem mi gerekiyor?
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Ben soracağım soruyu, ben cevaplayacağım.
Efendim hayat sizin için ne anlam ifade ediyor?
Hayat benim için e, aşırı sorumluluklara bağlanmaya gerek yok. Tabii gerektiği kadar yap. Mete hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Her şeye bu kadar bağlanmaya gerek yok. Bu kadar ciddi almaya gerek yok. Gerekirse eğlenmen gerekiyor. Gerekirse kuralları yıkman.
Hangi takımlısınız?
Galatasaraylıyım.
Efendim İsmail Çolak diye biri var mı sizin hayatınızda?
Hayatımda derken ne hayatımda?
Bilmiyorum yani, bir arkadaşınız, yakınınız mı?
O da arkadaşım.
Ee, şu anda sizi arıyor efendim.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, <laughs> kör gecelerden.
Olaylar, olamaz. <laughs> Hocam yapmayın ya. Yanlış bir imza sonucunda e, maalesef ki e, canım dediğim, kardeşim dediğim, biriciğim benim can kardeşime bir kumpas kuruldu ve şu anda başında büyük dertler var. Bu adam bunu hak etti mi diye sormaktayım. Fakat lakin e, onu rahatlatmaya da çalışıyorum. Çünkü öfkeyle kalkanın zararlı oturacağını biliyorum. Böyle yapmaması gerektiğini onu şey yaptım ama çok haklı. Bir şey diyemiyorum. Ellerini kavuşturdu. Bu adam ne yapsın? Bu adamın tek derdi Hasan Hoca'nın olmayan filmini izlemek. <laughs> Ama şu anda dersiz.
Derssiz başıma dert aldım. Girmediğim dersten saçma sapan bir şekilde sorumlu tutuldum şu an. Yani
Sakin ol. Gel diyorum. Gel bir çay içelim. Seni bir rahatlatayım. Onların üstüne içindeki volkanı çıkartma. Patlatma onu lütfen. Bir film var. Hoca film vermiş. Bunu izleyip analiz etmen gerekiyor diyor. Filmi yok yani Mete'nin. Yani Mete'nin filmi yok. Öyle bir kim FETÖ yaptı herhalde filmi amına koyayım. Yok yani dünyada yok. O yüzden de izleyemiyor çocuk. Ben de dedim ki buna sakin ol dedim. Bunu hocaya anlatarsın. Hoca da seni anlar dedim. Ama abi ben ne kadar umutla baksam da işlere abi bunun bunda çok büyük sıkıntı yani. Şimdi arkadaşlar ormanın birinde bir tane bir adam yaşarmış. Bir kulübesi falan var. Bu avcılıkla uğraşıyor. Gel zaman git zaman bir gün bu adam ormanda bir ayıya rastlıyor. Bunlar nasıl oluyorsa yakınlaşıyorlar, arkadaş oluyorlar bu ayıyla. Sonra adam ayıyı eve davet ediyor, getiriyor evine, beraber yaşamaya başlıyorlar. Ondan sonra bir gün bunlar bayağı ama arkadaşlar bayağı ya yakınlar ya, beraber yerler içerler, beraber avlanırlar falan. Neyse o bir gün sonra e, adamın uyurken kalkıyor sabah adam, arı dolanıyor yüzünde. Arı böyle var ya ısıracak arı, adam telaşla, telaşlanıyor. Ayı da geliyor. Vay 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 benim arkadaşıma ne oluyor lan amına, benim arkadaşıma kimse bir, bir şey yapamaz diyor. Elinde kocaman bir kayayı alıyor, adamın kafaya bir atıyor. Arı <laughs> ölüyor. Arı ölüyor ama adam da ölüyor. Yani o hesap işte Büşra yani. Evet arkadaşlar. Çıktım şimdi şeyden, üniversiteden çıktım. Kafeme doğru gidiyorum. Kafemde bir adet çay içeceğim ve sonra evime gidip ineklerimi sağacağım. Ve bu benim ilk vlogumun son anları. Böyle bir şeye kalkıştım. Morpheus diye bir kanalım var ve böyle bir şeye kalkıştım. Umarım, yani bilmiyorum, içimden çok geldi. Böyle işte yapmak istedim. Hayat bu işte ya. Abi bu kadar mı olmaz ya? Neyse. Gerçekten hayat bu.